Dolunay bizi gerçekten delirtebilir mi? Anlatıyorum. Akıl hastası, deli anlamına gelen lunatic kelimesinin kökeni Latince'de ay anlamına gelen luna. İnsanlar yüzyıllardır dolunayın davranışlarımızı etkilediğine inanıyor. Peki bu inanışların ne kadarı doğru? Uykuyla kesinlikle bir bağlantısı var. 2013'te yapılan bir araştırma dolunay gecelerinde insanların derin uyku süresinin %30 daha az olduğunu ve normalden ortalama 20 dakika daha az uyuduklarını gösterdi. Bu melatonin seviyelerindeki düşüşle ilişkili. Çünkü melatonin doğrudan gecenin uzunluğu ve karanlıkla bağlantılı. Washington Üniversitesi'nde uyku araştırmacısı olan Horacio de la Iglesia önderliğinde yapılan bir araştırma, dolunaydan önceki gecelerde hem şehirde yaşayan üniversite öğrencilerinin hem de Arjantin'de elektrik erişimi olmayan bazı toplulukların daha geç ve daha az uyuduğunu ortaya koydu. Aynı araştırma yeni ay evresinde de benzer bir uyku azalması gözlemledi. Bu ayın sadece ışığının değil, yerçekimi etkisinin de bir faktör olabileceğini düşündürüyor. Ruh sağlığına olan etkilerine gelecek olursak 2017'de 140 yataklı bir hastanenin acil servis kayıtları incelenmiş. Ayın 4 evresinde de insanların psikiyatrik bir nedenle kabaca eşit sayıda hastaneye başvurduğu tespit edilmiş. 18.000 tıbbi kayıt üzerinde yapılan farklı bir inceleme de aynı şeyi ortaya koymuş. Ay döngüleriyle hastane ziyaretleri arasında bir ilişki yok. Yapılan çoğu araştırma dolunayın şiddeti ve saldırganlığı arttırdığı, insanları delirttiği iddialarını desteklemiyor. Bizi kesinlikle etkiliyor. Ama düşündüğümüzden çok daha az. Peki siz kendinizi dolunayda farklı hissediyor musunuz? Yorumlarda buluşalım.